Bu hafta burayı da terk ediyoruz. Neden mi? Ev sahibimiz FETÖ'cü, Süleymancı, P K K, şucu, bucu, bilmem neci. Gelir ve rant için. Sahte evrak üzerinden evden kovuyorlar. Neden mi? Dubai'ye varıncaya kadar bu adamı tanırlarsa, halk bu adamı tanırsa, bizi Dubai'de Türkiye'ye teslim etmezler verdiğimiz tahribattan dolayı bu ülkeye ve dünyaya. Adamlar zevki sefaları, sapıkları için ülkeyi de bütün insanlığı da yok etmeye kastetmişler. Herkes her şeyi biliyor. Ev sahibi üç buçuk sene buraya gelemedim. Adliyenin karşısında kalıyordum. Ufak ufak biriktirdim, biriktirdim. Dört yıl boyunca, dile kolay dört yıl. Yemedim, içmedim. Müslüman nefsine çok cimridir. Allah rızası dedim, neyi varsa verir, verecek bir şey kalmasa canını dahi verir. Etlerim döküldü, sinirlerim öldü. Kebapçıların önünden geçerdim. Burnumu kapatır, gözümü kapatırdım. Sadece zaruri ihtiyaçlarım neyse onu. Adana bölgesinde nefes aldırmadılar. İnfazımı verdiler. Doğu'yu alt üst ettiler. Daha sonra doğuda fay hatları kırılan fay hatlarından çok pis bulaşıcı hastalıklar, örgütler doğuya sızacak. Halkı askeriyenin üzerine kışkırtacak. Ondan sonra doğuya gittim. Hatay'ın Erzin ilçesinde küçücük bir yer açtım. Depremde telefonlarımı satıp oraya gitmiştim. Deprem öncesinde. Bir bela musibet geldi mi melek gibi oluyorsunuz. Sonra kelek oluyorsunuz. Orada Saniye bacı, Saniye bacı, Mustafa kardeş nerede, neyimiz varsa verelim. Buralar mahşer yerine döndü. O da oraya geldiğinde sadece sorun çıkarmayın yeter. Mustafa Usta kimseye eyvallah etmez, kimseye de el açmaz. Küçük bir iş yeri açtım, rehabilitasyon. Düşünün o küçücük yerin faydasını ben size söyleyeyim. sekiz tane makina, şu an yirmi tane makina yağmalandı Adana Adliyesi İnönü Caddesi'nde. Dediler ya sekiz tane makine, Mustafa Usta dünyada en zeki, yani zekası dünyada çok ender görülen bir insan. Ya diyeceksiniz bunlar ne ayak? Vallahi bunların ne ayak olduğunu bilmiyorum da kırk ayak olduklarını biliyorum. Kendilerini sonunda sokacaklar, öldürecekler. Dediler küçücük bir rehabilitasyon merkezinden ne çıkarabilecek? Ya inşaat işi bu adamın uzmanlık alanı. Makina sanayisi Amerikalılara makina gönderiyordu zamanında. sekiz tane makinanın hesabını yaptılar. sekiz tane makina, her bir tanesi üç dakikada yüz elli lira para kazanıyor. sekiz tane makina Bir hesapladılar. üç dakikada bir. Bir gün yirmi dört saat. yirmi dört saat bin dört yüz dakika yapar. üçe böldüğünüzde dört yüz seksen defa. Bu makineler günlük beş altı yüz bin lira para kazanacak bu adam. İnşaat sektörüne el atacak. Doğu halkı bunu tanıyacak. Arkasına sırt sırta verip Doğu'yu kurtaracaklar. Sonra Batı'yı, sonra dünyanın her yerinden bu ülkeye maddi manevi desteğe gelecekler. Bu adamı halk tanımadan direkt öldürün denildi. Ve bu işte olayda kim kullanıldı? Erzin Savcılığı. Erzin Savcılığına verilen dilekçe işleme katıldığında direkt Cenab-ı Allah'ın emriyle bütün örgütler devre dışı oluyordu. FETÖ'cüler, Süleymancılar, P K K'lılar, şunlar bunlar. Bizi her yerde sizi kullanıp bir çember içerisine alıp yok etmek isteyen bütün örgütler devre dışı oluyor. Adımızı duydukları yerde de köşe bucak kaçıyorlar. Bu adam dünyanın en zeki adamı, sakın yol vermeyin dediler. Ve orada öldürmek için defa senaryo üstüne senaryo çevirdi. Süleymancı cemaatinin, FETÖ'cülerin, P K K'lıların dediğini yaptı. C H P ile ortaklaşa dilekçe işleme katmayıp benim infazımı verdiler. Adana Valiliğine geldim. Dedim ki ne bakın, devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura kestiler Erzin Savcılığı. Burada dilekçe var zaten, Filistin'in katliamı. Bakın burada ne yazıyor? Erzin Cumhuriyet Başsavcılığına konu. Şikayetimizden vazgeçiyoruz diyor. Kimi kime şikayet edecek ki yani? Şikayet edecek kimse yok. Savcılık, askeriye, emniyet orada pisliği çıkan kişilere destek veriyor. Arkasına bizim infazımızı veriyorlar. Yani siz normalde görüntüyle oradaki pis insanlar, benim infazımı veren pis insanlar zannediyorsunuz tek başına mı yaptılar? Yok. Ondan sonra Adana bölgesine geldim. Son nefeslik bir canımız vardı. Oraya makinalar, elektrik panoları, malzemeleri o zamanın parasıyla dört yüz bin liradan fazla malzeme gitti. Kümes gibi bir yer, iğrenç bir yerdi. Orayı yaparken sosyal medyada milyonlarca insan gördü, ayaklarımın altı patladı. Dedim Allah rızası için burada bir şeyler yapalım. Şehitlerimize bir damla rahmet gitsin. Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat versin diye burayı yapıyorum ama inşallah burayı da dağıtmazlar. Burayı dağıtırlarsa dünya çöker dedim. Yaklaşık olarak bir buçuk yılı geçti. Bakın oradaki duvarındaki harita. Bakın geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerine helak eden azap gelecek. Adaleti yok ettiler. Bermuda üçgeni ağ sistemini çalıştırdılar ve dünya kendi kendine infilak etti. Dikkat edin, devletin birimlerine sızmış Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları. Verdiği maddi manevi tahribatı dünya bu ülkeye veremiyor.
Alanya'da darbeyi vuran aynı örgütler, Adana'da aynı, Doğu aynı. Ne? Bu ülke maddi manevi bitsin, ele geçirelim. Bu akıl hastalarının bilmediği bir şey var. Aldıkları mevalle kendileri de helak olacak. Burada ev sahibi o kadar ağır küfürler, hakaretler. Nereden cesaret alıyor? Buradaki Sarıçam Karakolu'nun komiseri, Adana Emniyet Müdürlüğü'ndeki komiser, ikisi devre, biri FETÖ, ikisi de FETÖ'cülere, Süleymancılara para karşılığında çalışıyor. Zeydan Karaları'ndan para alıp benim infazımı verenler. Devlet bütün özgürlüğümü kısıtlamış, vasi tayin etmiş. Vasiyi de tehdit ediyorlar, son kurbanı alın diye. Kadıncağız gitti kaldığı binada adamcağız öldürecekler dediler. Adliyenin karşısına ya. İki sene, iki buçuk sene oldu. Kovdu kovdu. Devletin görevlendirdiği memuru bir komiser kovamaz. Kovamaz ya. Mahkeme kararı. İkimizi oradan kovdu. Defolun gidin, siz üçkağıtçı sahtekarsınız. Diyenler üçkağıtçı sahtekar. Devletini, milletini, vatanını, dinini, imanını, namusunu, şerefini satanlar. Ne yapabilirsin ya? Burayı taşıyacağım bir yere. Mübarek olsun. Dört yıl boyunca yemedim, içmedim. De Kılıçlı köyünden püskül taşıdım, kuruttum, boyadım. Savcılık örgütlere orayı yağmalaması için destek verdi, yağmaladılar ya. Geriye aşağısı kalmış. Bir de Türk bayrağı atıp çöpe atacaklar. Bu namus şeref bana aitse o zaman yolumuzdan niye çekilmiyorsun? Bu şeref, şeref bütün Türk milletine aitse niçin sahip çıkmadınız? Bir kale içeriden fethedilir. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensupları şu an kurban olarak verildi. Yanlış duymayın. Türkiye'nin doğu bölgesi İsrail'e satıldı. Ege bölgesini de dış güçlere sattılar. Bir donunuz kalmış, o da bokludur, işlerine yaramıyor. Yarasaydı onu da alırlardı. Şimdi şehitlerimizin ahından dolayı Cenab-ı Allah bir bela musibet gönderecek. Neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Dünya genelinde din adamları, bilim adamları bu vahşeti ortaya çıkardığında bu adam otuz dört yıl boyunca bu ülke adına mücadele vermiş ve koskoca ülkede normal vatansever bir Müslümanı hiçbir yerde barındırmamış. Tekil aynı gayrimeşru işleri devletin birimindekiler infazımı veriyor, Siirt Tilo iş şeyleri organize ediyor. Cezaevine alıyorsunuz sahte evrak üzerinde. Düşünün, oradaki bir kirbit çöpü Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün servetine eşit. Çünkü o topladığım malzemenin içinde benim canım vardı, canım. O can sizin sadakanızdı. Siz kendi sadakanıza sahip çıkamayacak, büyük bir zevkle dağıtacak kadar ahmak insanlarsınız. Bundan sonrasına benim aklım, canım dayanmıyor. Burayı taşıyorum, sosyal medyayı komple kapatıyorum. Şimdiye kadar gelmediniz. Bundan sonra gelseniz de bir işe yaramaz. Ülke nereden darbeler yediğini benden daha iyi biliyorsunuz. Hadi kolay gelsin. Yok olmaya başlayınca dünyanın hedefine alacaklar sizi.